Hey kuzum. Piso da geliyor bak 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 bak. Piso da geliyor, kara Piso da geliyor. Hepsi geliyor. Şimdi Piso içeri girecek. Ha buradan mı geldin? <laughs> Ben de seni camdan girecek zannettim. Piso <laughs> sen ters taraftan geldin. Dur Piso. Şu kardeşlere verelim. Gel gelin gelin hadi buraya gel. Gel gel. Hadi ben de buradayım. Hadi hadi hadi. Buraya Piso. Tamam tamam vereceğim. Vereceğim kuzum vereceğim. Bebeklerin ne yaptı? Bebeklerin nerede? Ha bir kardeşin daha geldi. Hadi siz başlayın da et getireyim size. Piso. Yakışıklı oğlum benim. Güzel oğlum. Dur aşağı in de kapıyı açacağım. Aşağı in de kapıyı açacağım Piso. Ha, aşağı in kapıyı açacağım oğlum. Ha, tamam tamam. Seni seviyorum oğlum. Karnını doyuracağım dur. Şu kardeşlere de vereyim sen yiye dur. Gel. Evet kuzum. Evet kuzum. Güzel kuzum hadi. Tamam tamam seni unutmadım. Seni unutur muyum ben? Ay, yürek sıkıyor vallahi. Güzel oğlum dur. Dur oğlum. Bir müsaade et oğlum dur. Götüne değmesin. Dur.